Alo?
Sibel kaçtın mı?
Hı hı, evet canım. Hastanedeyim şimdi.
Hastanede mi? Ne oldu, İrfan bir şey mi yaptı sana?
Yok yok canım benim, merak etme sen. Ben geleceğim birazdan. Sen neredesin?
Keçeli Lisesi Fatih'te.
Lise mi? Ne lisesi? Ne alaka?
Şüphelenmeyecekleri bir yer işte. Burada bekliyorum seni. Gelince ara. Acele et Sibel. Ne olur acele et.
Şey, o zaman şu paravanı kapatalım da uzanayım ben şöyle, soyunayım.
Tamam, kapatalım.
Şey, ben böyle çok rahat soyunamadım da biraz daha çekiyorum karavanı. Taksi! Çabuk! Çabuk! Bas bas bas! Abi daha hızlı. Alo Şerif. Karşılayabilir misin sen beni? Para falan yok benim üstümde. Taksiye bindim.
Tamam. Kimse yok değil mi peşinde? İrfan adamları falan.
Yok yok atlattım. Olsa arabadan tanırdım ben. Abim daha hızlı be.
Ne oluyor ya? Tuzak mı?
Sibel dur.
Ben gördüm seni. Gördüm seni ben. İrfan'a çalışıyorsun sen. Nerede İrfan? Ha, tuzak mı kurdunuz bana? Kandırıyor musunuz beni?
Sibel dur dedim. Tuzak falan değil. Cabbar'ın arkadaşıyım ben. İrfan'la da ya uzun mesele şimdi.
Ha?
Anlatırım. Korkma. Seninle bir alakası yok. Bir saniye. Sağ ol kardeşim, sen gidebilirsin. Hadi. İrfan'la çalışmıyoruz biz artık. Kapıştık.
Köstebek. İrfan'la bahsedip durduğu köstebek sensin. Yok, yapamam ben. Bu kadar action aşar beni. Nereye düştüm ben böyle be?
Cabbar'ın tarafına düştün Sibel. Bu kadar kaçtın, riske girdin. Cayacağım mı şimdi? Cabbar ne olacak? Nezarette haber bekliyor senden. Bak, İrfan'a bir şey olmayacak zaten. Bu bizim Gazanfer'le derdimiz. Yani İrfan'a kötü bir şey yapmış olmayacaksın. Sadece Cabbar'ı kurtaracağım.
Hadi Şeref. Hadi oğlum göster yüzünü.
Peki tamam, yardım edeceğim. Öğrendim bir şeyler, anlatacağım.
Emin misiniz? Bu olay bana dönmeyecek değil mi?
Aynen.
İyi. Şöyle şimdi. Özcan'ı vuran o adam var ya, Zeki. O senin arkadaşın mı?
Kardeşim de o benim.
Üzüldüm. Onu vurması için Cebrail'i yollamış İrfan. O polis var ya, Gazanfer. O almış Cebrail'i içeri. Bir de onun tetikçisini mi ne?
Evet.
Nezarete bakan kameraları da halletmiş polis.
İpucu bir şey. Ne buldun peki?
O kamera kayıtları var ya, duruyormuş hala.
Nasıl duruyormuş?
Yani silinmemiş. Kasetleri almış polis. Komple. Ve hala ondaymış. Hı?
Nerede? Neredeymiş o kasetler?
Bilmiyorum. Ama ininde dedi İrfan. Gizli bir evi mi varmış, neymiş?
O kaset. O kaseti bulmam lazım. Polisin işin içinde olduğunu ispatı olur onda çıkarsa. Kaseti buldun mu Gazanfer benimdir.
Selamun aleyküm. Avcı avını bulurmuş sonunda. Şerif Efendi.
Ben şey... Yani biz burada...
Kaybol. İrfan'a deme bir şey, ben de demem.
Dersin.
Lan benim seninle ne işim olur? İrfan'a söylesem köpek gibi öldürecek seni. Ben de ölmeni istiyorum. O zaman niye vurmayayım şimdi seni?
Sibel git. Git Sibel.
Vay, tanıdık da sesine. Şerif kardeşim. Kalk bakayım bir ayağa. Sakin ama. Çık bir buraya. Yüzünü görelim. Numara yapma ama.
Lan. <laughs> Ulan. Ulan o geri zekalı müdürüme söyledim. O avukat dedim. <laughs> Ulan sen var ya. Belli ama. Bir kan çekmiş belli. Zamanında sen de geçtin muameleden.
Vur ulan. Vur. Öldür. Sen yapmazsan ben seni bitireceğim çünkü.
Nasıl bitireceksin lan? Ha? Benim Bilal'i bitirdiğim gibi mi?
Yapmadan.
Daha yapmadım. Bir dakikası kalmış kardeşinin.
Yapamazsın.
Niye? Daha önce yaptım ama. Soktum tetikçisiyle birlikte Cebrail'i içeri. Hı? Öldürdü Zeki'yi.
Sen yaptın değil mi? Sen soktun.
Tabii ki ben soktum. Şimdi aynı tetikçi içeride hazır. Bekliyor. Kameralarda bir saniye beklersen. Tamam, devre dışı.
Gurur. Yapma. Ara şu adamı, dursun. Dokunma Bilal'e, yapma.
Ulan üzgünüm diyeceğim, üzgün de değilim ya. Ama senin Bilal bir dakika sonra şuradan alacak içeri mermiyi.
Gurur yapma. Başka türlü ödeşelim seninle. Gel anlaşma yapalım. Ne istersen. Bırak Bilal'i. Bırak.
Tamam lan. Hadi bir saniye düşüneceğim.
Kardeşim.
Bilal.
Ne var?
Aç mısın?
Ben sözümü tuttum. Bak polis oldum. Ama sen tutmadın. Konağa gelmedin, anneme gittin. Üstüne bir de not yolladım, beni tehdit ettin.
Hak ettin. Çocukken de hak ettin. Şimdi de. Aynı Gazanfer'sin lan işte. Aynısın.
Öyle. İnsan çocukken nasılsa büyüyünce de aynı. Hiç değişmiyor. Ben de böyleyim işte. Çocukken o klinikte bir yangın çıkardım. Bir tane çocuk öldü. Gazanfer oldu sana gurur Kutay.
O çocuğun kimliğini aldın.
Evet. Yetimhanelerde süründüm. Çıktım sokaklarda yattım. Hap kullandım, tiner çektim, ot içtim. Dibine battım, dibine.
Yeterince konuştun. Ara şu adamı Dursun!
Çıktım, çalıştım, çabaladım. Bak, komiser oldum. Mutlu son. Ne oldu lan, ağlayacak mı?
Allah aşkına durdur şu adamı. Kurtar kardeşim ne olur.
Ya Bilal'e de yazık oldu ha. Gitmiş orada üç beş tane adam toplamış. Çete dedim, uyuşturucu var dedim, katil dedim. Her şey var dedim. Bunu da o yaptı dedim. Geri zekalı. Ölecek şimdi içeride boşu boşuna. Canım yanıyor mu sanıyorsun gerizekalı? Ben çok denedim ama olmuyor. Bu oyunu ben kazandım avukat. Kabul et.
Bir düşüneyim.
Yemeyin.
Ben kazandım.
Zeki'nin öcünü şimdi aldım işte.
Nasıl sen kazandın?
Nezarete adam sokacaksın. O adam silah sokacak içeri. İçeride Bilal alacak.
Ondan kolay ne var? Yol geçen anına döndü emniyet.
Muhabbetin bitti mi kardeş?
Asıl sürprizi sona sakladım.
Ne şimdi lan o?
Bitti Gazanfer. Her şeyi anlattın kendi ağzınla.
Oyun yapıyorsun. Olmaz lan öyle şey.
Hadi başlıyoruz. Hadi.
Sana dedik, Bilal de ben de. Hapislerde çürüyeceksin.
Son bir şey. Yakalattığım adam hapse düştüğünde onu bekleyenler olacak. O adam katil. O adam tecavüzcü. Tecavüzcülere ne yaparlar hapiste?
<laughs> Merak etme. Talibi çok olacak içeride.
Delirdin mi lan sen? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan? Komiserinizim ben sizin.
Artık değilsin.
Sağ ol diyeceğim ama öyle utanıyorum ki. Yıllarca bir katili beslemişiz. Göremedik.
Yok senin suçun değil müdürüm. Gurur, kayıp vaka. Yapacak bir şey yoktu. Dosya tamam mı?
Evet. Tamam Ecevit Bey. Bulduğumuz silahlar da ruhsatlı çıktı. Ayrıca yapılan aramalarda da herhangi bir uyuşturucu maddeye rastlanmadı Bilal Bey'le alakalı olarak.
Yok ya, benim ne işim olur?
Yanlış ihbar yani. Netlendi. Gurur Kutay zaten itiraf etti kendisinin uydurduğunu, iftira attığını.
Evet, nezaretteki olay da aydınlatıldı. Onun tuzağıymış.
Yani çift silahla girmiş adam içeri. Sizin emniyetinize. Bilal de o silahla. Nefsi müdafaa yani.
Orası o kadar kolay değil. Bir yargılama süreci olacak elbette.
Şimdi komiserim, Gurur zaten kendi ağzıyla söyledi onun tezgahı olduğunu. Aynı anda içeriden duydular, yine yetişemediler. E, avuç içi kadar emniyette siz adamı bulana kadar ölüyordu Bilal. Onu mu suçlayacaksınız hala?
Tamam anladım. Ben de bir ceza alacak demedim zaten. Tutuksuz yargılanacak Bilal Bey.
Organizeli müdür biliyor zaten her şeyi.
Merak etmeyin. Metin müdürümle halledeceğiz biz her şeyi.
Gazanfer'in. Bitti değil mi Şerif? Gazanfer'den de kurtulduk. İntikamımızı da aldık.
Aldık.
Zeki'nin de, Zeki'nin intikamını da aldık.
Aynen.
Ölmedik de.
He.
Lan ağlayacağım ben galiba, ağlayacağım lan.
Biraz daha dayan oğlum, söz verdik.
Ha?
Birine dedik ya döneceğiz diye. Ahu.
Ahu.
Şş, yürü yürü.
Kardeş takım ailesi, siz de hazır mısınız? Tatile çıkıyoruz. Tatile!
Sizin şovunuzu yeterince izledik. Şimdi benim şovumda sıra. Sen bizim çocuklardan yardım istedin. Ömer Bey de bizden yardım istedi.
Kardeş takım uçarsın.
Hadi hadi siz de gelin.